Hello! Gen Z'nin 3. sezon 1. bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizlerle yepyeni bir sezonda görüşmek gerçekten çok keyif verici. Ve tıpkı ilk sezonda olduğu gibi 3. sezonun 1. bölümü de yılbaşıyla alakalı oluyor. 3. sezon için gerçekten çok heyecanlıyım. Önümüzde umarım çok güzel bölümler bizleri bekliyor olacak. O yüzden yeni sezonun başlaması uğruna bu bölüme en az 300 bin like atıyoruz. Ben bekliyorum siz şu anda like atmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın çünkü yepyeni ve çok güzel bölümler sizlerle birlikte olacak. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1 bizim tarzımızla geç!
Yeni sezon yepyeni Gen Z bölümleri ve sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum.
Hmm, kabul etmeliyim. Sizleri birazcık özlemişim. Ay, bu sezon çok eğlenceli olacak.
Ay şaka maka yeni sezonu başlattık ve bu bölümleri özleyeceğim aklımın ucundan bile geçmemişti ama gerçekten özledim. Ve tabii ki dersleri.
Bu son ders niye bitmiyor ya?
Hocam, 3. sezon 1. bölüm uğruna yılbaşı çekilişi yapacaktık. Nostalji olsun diye.
Evet gençler son dersin son 15 dakikasına girdiğimize göre söz verdiğim gibi çekiliş yapma zamanı.
Ben yazabilir miyim? Ben yazayım hocam.
Ay geçen sene çekilişi sen yapmıştın ve bütün kağıtlara kendi ismini yazmıştın hatırlarsan.
Hatırlayamadım canım.
Şş, sessiz. Bu sene aranızdaki en adil, en güvenilir
Kesin ben.
Bir dakika yani ben.
ve herkesle arası iyi olan öğrencilerimden biri olan Mine hazırlasın bence.
Hocam ben mi?
Bu görevi bana verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Hocam tam da tablolarımla ne güzel çekilişi yazacaktım işte.
Sudenaz'cığım kalemleri alayım. Al. Arkadaşlar hemen hazırlıyorum. Bakmak yok. Evet hazırladım. Çekin bakalım.
Çekiyorum. <laughs> Birilerini fena kudurtacağım.
Ne dedin?
Ay, Bir şey söylemedim.
Al. Bakma.
Bakmıyorum ya.
Bana uyar.
Lütfen Sudenaz çıkmasın, lütfen Sudenaz çıkmasın. Ne alacağım lan buna? Eğer aldığım şeyi beğenmezse beni gerçekten öldürür.
Hmm, ver bakayım. Hmm. Sona ben kaldım bakalım. Hmm, bu iş çok güzel olacak.
Sizce çekilişte kim kime çıktı? Yorumlara tahmininizi yazın.
Hadi bakalım gençler. Hediyeleri seneye dağıtırız. Seneye görüşürüz.
Hmm, görüşürüz.
Görüşürüz.
Komik olurdu da işte.
Görüşürüz hocam.
Gitti gitti. Ee?
E, oldu o zaman iyi tatiller.
Bir dakika bir dakika. Yeni yılı birlikte kutlamayacak mıyız?
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten süper olur ama nasıl olacak ki?
Benim aklımda her zamanki gibi bir plan var. Ama bu biraz riskli olabilir.
Tamam millet bunu başarabilirsin. Hadi bakalım. Alo anneanneciğim nasılsın iyi misin?
İyiyim iyiyim kızım.
Ben de iyiyim çok teşekkür ederim. Ya senden bir şey rica edecektim de.
Ne istersen kızım ne istersen.
Biliyorum yılbaşı kutlamak falan çok gerekli şeyler değil ama hayatımda ilk defa arkadaşlarımla birlikte eğlenceli bir şekilde yeni yıla girmek istiyoruz. Ee, Bununla ilgili senden bir şey isteyecektim de. Ee, Şimdi şöyle.
O iş bende canımın içi.
Gerçekten mi? Ya anneanne sen benim en sevdiğim akrabam. Hatta belki de tek sevdiğim akrabamsın. Çok teşekkür ederim.
Ben de seni çok seviyorum seni.
Bir gün mutlaka köye geleceğim. Hatta Genze ekibiyle köyde bir gün geçirme bile gelebilir. Görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Alo anne. Aa ne oldu?
Çok hızlı oldu.
Allah Allah. Anne bak ne oldu bir şey mi oldu? Acil acil deyin söylemeyin. Tamam tamam hadi geliyoruz tamam. Kız Mine biz çıktık.
Aa gidiyor musunuz? Ne oldu ki?
Anneannen aradı acil köye çağırdı. Çok önemliymiş.
Aa selamımı söyle mutlaka.
Biz geç döneriz tamam mı? Kapıyı öyle kimseye açma. Bak etrafta Noel Baba kılığına giren katil biri dolanıyormuş.
Tamam tamam ben zaten tek başıma olacağım bugün.
Artık kalır mıyız döner miyiz bilmem haberleşiriz zaten hadi.
Aa gelmeyebilir misiniz? Ben de mandalina eşliğinde ses yarışması izleyerek tek başıma girerim yeni yıla.
Hadi görüşürüz kızım.
Hadi görüşürüz.
İki saat sonra.
Selam geldi.
Selam. Biz geldik.
Süsleyelim bu evi bakalım.
İlk defa arkadaşlarımla yeni yıl kutlayacağım. Berkcan hadi gel yardım et.
Kızlar siz süsleyin ben de hediyeleri diziyorum. Çok güzel oluyor. Bu ne ya?
Açma onu bırak.
Tamam tamam Bebeğimizi de şöyle koyalım. Ah, İşte bu kadar. Ya evi daha önce sanırım hiç böyle görmemiştim. Gerçekten çok güzel oldu. Herhalde yani bu süslere o kadar para verdik. Para değil canım emeğimiz. Ay iyi emeğimiz de olsun.
Mükemmel oldu ya.
O zaman parti başlasın. Beklediğimiz biri mi vardı? Ben bakarım. Ay anneme ne oldu acaba bizi böyle bu saatte acil acil diye çağırdı.
Vallahi ne bileyim gidiyoruz işte. Hiç mi bir şey demedi?
Vallahi acil acil dedi başka bir şey demedi. Yemin ederim başıma ağrılar girecek.
Allah Allah. Neyse tamam zaten yarım saate orada oluruz.
Fitnat hocam hoş bulduk. Ela, Bartu bizi <laughs> nereden buldunuz?
Snapchat konumundan hepinizin burada olduğunu anlamak çok da zor olmadı.
Snapchat mi? Abi ergen miyiz de Snapchat kullanalım? Ayrıca ne öyle stalker gibi sabah akşam bize mi bakıyorsun? Senaryo gereği.
Evet.
Ay Fitnat öğretmenim size söylemedim biliyorsunuz sizi çok seviyorum. Ay, merak etmeyin çok kalmayacağız. Burada olduğunuzu duyunca bir uğrayayım dedim. Hediyeleri dağıtırız. Akşam 12'ye doğru zaten özel bir randevum var. Hadi bakalım geçin gençler. Hediyeler dağıtılsın. Partilerden nefret ederim. Özellikle renkli olanlardan. O zaman hepinizin en sevdiği ve en saygı duyduğu öğretmeni olarak hediye takdim törenini başlatıyorum.
Neyse ki Sudenaz'a hediye almadım.
Öncelikle ben Bartu'yu almıştım. Al bakalım yumurcak şey.
Teşekkür ederim hocam. Hocam gözlük mü?
Aç bakalım. Sevimsiz seni.
<laughs> Gözlerimin bozuk olduğunu nereden anladınız?
Canım benim tahtayı sürekli göremiyorum diye ağlıyordun.
Bu gözlük pek olmadı sanki.
Sus bakayım.
Gülmeyin ya ne gülüyorsunuz? Ben bunu takmak istemiyorum.
Artık bütün Gen Z bölümleri boyunca bunu takacaksın. Çünkü yönetmen böyle istedi.
Yarattığınız karakterin içine s**am.
Evet sıradaki.
O zaman ben de Ebubekir'e vereyim. Sağ ol ver bakalım. Bu ne lan? Lan bu ne? Lan bu ne? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Lan oğlum seni var ya. Lan oğlum seni var ya. Allah Allah hayırdır?
Neden ki ya? Bence çok tatlı. Ben çok tatlıyım. Ben çok malım. Baksanıza. Berra çok salak. <laughs> Sudenaz 3 IQ. Pardon. Kes sesini. Neyse.
Tamam. Burada ben varım abartmayın. Bok gibi hediyeymiş kanka. Vallahi yine de sağ ol ama. Berkcan kankam ben de sana aldım. Tam istediğin şeyi aldığımdan o kadar eminim ki.
Lan ebubekir sen mi almışsın bana? Lan yoksa... Oğlum sen bana yastık mı aldın lan? Hem de filli. Vallahi ağlatacağım beni. Bu hayatımda aldığım en iyi hediye.
Biliyordum be.
Sonunda rahat bir uyku çekebileceğim. Ve bu yastığa her kafamı koyduğumda seninle birlikte rüyalara dalacağım.
Yok yani o kadar da düşünme istersen.
Bu arada ben de Ela'ya aldım. Hayatımdaki en garip hediyeydi ama bence seveceksin.
Hmm. İşte bu mükemmel bir hediye. Şu an belki de 2023 yılındaki en mutlu anımı yaşıyorum. Ve mutluluğum yüzümden okunuyor.
Hmm, sorma canım.
Fitnat hocam bu da sizin. Hadi artık ver ver ver. Oo. Aa. Ne bu? Canım sen bana şal mı aldın? Ay şuna bak. Ay, sevimsiz senden de bu beklenirdi zaten.
Ben de mineciğimi aldım. Eminim çok beğenir.
Ay, Allah bilir ala ala kitap almışsındır. Kurada sana çıkmadığım için çok şanslıyım Berra.
Berra bu kitabı uzun zamandır okumak istiyordum. Seninle de geçen de konuşmuştuk. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım beğenmene çok sevindim. Gördün mü Sudenaz herkes senin gibi kitap düşmanı değil. Zihnini açar.
Bu seninkinin açılmış hali mi? O zaman ben de Sudenaz'a veriyorum.
Oo! İkonik bir gözlük mü aldın? Biraz plastik gibi ama idare edeceğim. Nasıl yakıştı mı?
Gerçekten beğendin mi? Oh be beğenmeyecek diye ödüm koptu. İlk defa bir şey beğendi.
O zaman günün son hediyesi de benden Berra'ya gelsin.
Ay sen mi aldın? Şimdi mıçtık galiba. Aa Oscar ödülü mü? <laughs> Ne alaka Sudenaz? Hayret. Galiba gerçekten güzel bir şey aldın. Aa, şuna bakın. Neye gülüyorsunuz abi?
Ee, şey, yazıyı okusana.
Yılın ineği Berra mı? Ne?
Ne değil ne diyecektin galiba.
Sudenaz sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bu espriyi yaparken çok düşündün mü?
Ay inanır mısın 5 dakika falan. Şşş. Neyse gençler sözde parti veriyorsunuz. Yemek falan yok mu?
Hocam olmaz olur mu ya? Her zamanki klasiğimiz pizzalardan aldık. Hadi gelin. Yemek için sabırsızlanıyorum.
Sana hediyemle iyi eğlenceler. Ben yemek yemeye gidiyorum.
Ama ben bunun acısını seneye senden çıkarırım.
Ay ben Fitnat hocamın yanına oturacağım. En sevdiğim hocam. Söz notlarıma yüksek girecek olan hocam. Sizi çok seviyorum. Gözlük ne ya? <laughs> Yakıştı mı? Bana her şey yakışır. Ama Fitnat hocam size daha çok yakışır.
Kızım sus artık bokunu çıkarma.
Çok da iyi duruyor. Başına yemek yiyerek gireceğimi tahmin etmezdim.
Gel bana bebeğim.
Gömül oğlum gömül.
Arkadaşlarım ve çok değerli öğretmenim benim evimde ve inanılmaz bir yılbaşı gecesi geçiriyoruz. Gerçekten bu hayal edebileceğimin çok çok ötesinde.
Bu pizzalar da pek bir beklemiş gibi ama. Zaten dediğim gibi çok yemeyeceğim. Ben birazdan sizin yanınızdan ayrılırım. Siz de çok geç yatmayın.
Bu pizza neden bayat gibi?
Ee, çünkü biraz kaldı.
Gerçekten bize dünden kalmış pizzayı mı yediriyorsunuz?
Yo dünden değil geçen haftadan.
Bu arada Mineciğim, annenler nerede senin?
Annemler köydeler.
Aa, yoksa bu partiden haberleri yok mu?
Hocam olur mu öyle şey? Var tabii.
Ah, istiyorsanız ben yine de bir sorayım.
Hiçbir şey anlatmayacaksınız hocam. Çünkü bunların hiçbirini hatırlamıyor olacaksınız.
Ne oluyor?
Lan!
Ay bayıldım.
Arkadaşlar siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Abi ben yapmam gerekeni yaptım. Ne yapacaktık? Her şeyi itiraf mı edecektik?
Aferin Sudenaz. Kadın sırf telefon etmesin diye bayıltıcı spreyle karını bayılttın öyle mi?
Berkcan gel şuraya yardım et. Ela ve Bartu size güvenmek istiyoruz. Bundan hiç kimseye bahsetmek yok. Kadın da ne ağırmış ya.
Demek ailenizden gizli böyle bir işe kalkıştınız.
Kimseye bir şey söylemeyiz. Zaten bu gözlüklerden hiçbir şey göremiyorum.
Hediyeleri verdik, yemek de yedik. Gerçekten çok sıkıcısınız. Bu partiye daha fazla dayanamayacağım. Biz artık gidelim. Hadi Bartu.
Bence de biz artık kalkalım.
Ee, Peki, isterseniz ben sizi geçireyim, gelin.
Görüşürüz.
Görüşürüz Genzek. Okulda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Ay hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin hadi geçin.
Ay ne oldu anne söylemeyeceğim mi? Acil acil dedin geldik.
Ne ne oldu ya ödümüzü kopardın valla.
Çağırmak istemezdim ama dediğim gibi çok acildi kızım ya. Ay benim şu son moda televizyonum bozuldu da yılbaşı programını izleyemeyeceğim diye ödüm koptu vallahi billahi. O yüzden çağırdım sizi. Senin bu kocan yapar anlarsın televizyondan hadi.
Bizi buraya bir televizyon için mi çağırdın?
Eminim Fitnat Hoca'ya çok yakışacak. <laughs> İyi uykular Fitnat Hocam.
Du, baru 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 ba ba. Hiçbir şeyle asla doymayan Berkcan şimdi marshmallow pişirecek.
Ne ara gittin Marshmallow'a ya? Ben de geliyorum.
Lan elim yanacak var ya çok sıcak oğlum.
Ay siz daha önceden hiçbiriniz marshmallow nasıl yenir bilmediğiniz için çok yapamazsınız bu işleri ama ben size göstereyim.
Şşt, biri Fitnat Hoca'ya da versin. Ama doğru. O uyuyordu.
O ne ya?
Ya, olması gereken bu. Ay.
Sudenaz öyle olduğundan emin.
Böyle yeniyor. Yanmamış yanmamış. Gerçekten böyle yeniyor abi.
Neyse sen bildiğin gibi yap.
Tamam ben pişirmeden de yerim.
Gelin tabu oynayalım.
Tabu mu? Hadi hadi gelin. Hadi gelin buraya gelin.
Tamam ben de televizyondan müzik falan açacağım.
Merhaba sayın seyirciler, Z Haber'e hoş geldiniz. Şu anda bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Genze şehri sokaklarında Noel Baba kılığına giren bir katil bugün tam 4 kişiyi katletti.
Katil Noel babamı.
Yetkililer yeni yılı dışarıda kutlamama ve evde girerken de kapılarınızı mutlaka kilitlemeniz konusunda sizleri uyarıyor. Lütfen dışarı çıkmayın ve katil yakalanana kadar tanımadığınız kimseyle görüşmeyin.
Açmaz olaydım ne oldu şimdi?
Ver şunu saçmalık. Geliyorum.
Ay bu haber de sürekli çıkmaya başladı ya.
Kapıları kilitliyorum.
Bence de kitleyin.
Ya Berkcan haberim haberi bırak şimdi hadi gelin ya.
Bir önlem almamız gerekiyor.
Ay abi saçmalamayın korkacak bir şey yok.
Ay her şey zaten bizim başımıza geliyor. İnşallah bu da bizim başımıza gelmez.
Hadi başlayalım.
Hop. Hazır mıyız gençler? Kısaca kuralı anlatıyorum. Yasaklı kelimeler var. Bu kum saati dolana kadar yasaklı kelimeleri kullanmadan anlatmak istediğiniz kelimeleri bir şekilde anlatacaksınız. Bakalım nasıl anlatacaksınız.
Kızlara karşı erkekler.
Kızlar erkekler demek. Bize uyar değil mi kanka? Kum saatini çevirdim ve başladım. Ee, Sudenaz'ın en çok sevdiği şey.
Ee, zorbalık.
Ne?
Şey demedim ya.
Yok yok diğeri.
Makyaj.
Yes! Evet. Ee, bizim ekibin en nokta noktası Berra.
Çalışan ineği.
Yok ama yakın.
Berkcan!
Ya ne olabilir akıllısı.
Çevir oğlum çevir.
Zeki.
Yes! Senin en çok sevdiğin şeylerden biri.
O da soru mu? Tabii ki yemek yemek ve uyumak.
İkincisi ama uyuyunca ne yapıyorsun?
Şey bütün gün yatmış oluyorum.
Lan öyle değil oğlum yatınca ne oluyor?
Uyuyorum.
Lan onu daha demin söyledin zaten bak yattın uyudun uykuda ne yaşıyorsun?
Vallahi her şeyi yaşıyorum. Neler görüyorum neler.
Tamam işte oğlum gördüğün şeyin adı ne?
Ya ne bileyim ya bir sürü şey görüyorum. Nereden hatırlayacağım?
Lan oğlum o hatırlamadığın şeyin adı ne?
Hatırlasam söylerim oğlum ben de bilmiyorum.
Lan uyudun, uyuduğunda gördüğün şeyin genel adını soruyorum ne?
Ha rüya.
Bitti söyleyemedim.
Al işte ya çok iyi gidiyorduk.
Neyse kanka ya iyi gittik.
Anlatıyorum. Ee, Ben her zaman neredeyim?
Tatilde. Kütüphane hariç her yerde.
Ay hayır hepinizden çok yukarıda bir yerde. Neresi orası?
Hava falan mı?
Üst kat mı?
Abi hayır her zaman tek kişilik olan şey nedir?
Senin saçma egon canım. Başka kimse de görmedim.
Dülülülülülülülü.
Zirveydi canım. Konuş hadi ben de tuvalete gidiyorum.
Annem annem. Alo kız Mine. Senin bu anneannen var ya bizim ödümüzü patlattı. Valla acil acil dedim meğerse televizyonu bozulmuş.
Ah, iyi bari sorun yok değil mi? Mutlaka selam söyle bak.
Yok yok bakalım baban yapabilecek mi?
Ee, şey o zaman siz çok geç geleceksiniz değil mi bugün?
Valla anneannem bugün kalın diye tutturdu. Bakalım en olmadı yarın döneceğiz.
Ah, süper. Ah, ay, Yani şey
Ee, Ben de maalesef bugün tek başıma ses yarışması falan izlerim. Mandalina yerim. O şekilde girerim yılbaşına. Yapacak bir şey yok.
Eh bu yıl da öyle olsun madem. Zaten yılbaşı da kutladığımız yok.
Tamam görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz hadi görüşürüz öptüm.
Görüşürüz. Anneannem işi kökten halletmiş. Annemler bugün gelmiyor. Yani saat 12'ye kadar rahatlıkla kalabiliriz. Çok sevindim şu anda. Kapı ne alaka?
Bir şey söyleyeceğim. Açmasak daha mı iyi olur?
Lan ben kapıları kilitledim. Kim gelmiş olabilir ki şimdi?
Ben bir bakayım.
Mine açma.
Tamam ben de geliyorum yine.
Bakalım kimmiş?
Baba!
Kaçın! Gelin çabuk!
Buraya gel lan kolaysa. Mine geliyorum.
Buradayım gelin.
Geliyorum.
Ya beni bekleyin. Nereye gittiniz ya?
Lan kafama sıçayım. Niye Bodrum'a indim lan ben? Lan bir sesler geliyor.
Geliyor. Bu oda neresi ya?
Lan Mine ne yapacağız?
Çok korkuyorum.
Berra da gelemedi zaten. Berkcan desen başka yerde, Sudenaz kim bilir nerede?
Bak sen şu Mine'ye. Ellerinde maske de varmış. Ve benim cildim de bugün biraz yorgun. Benim maskelerim çok daha kaliteli. Neyse Sudenaz. Misafir umduğunu değil bulduğunu.
E şimdi beni tabu için bekliyorlardır. Bilseler en az 15 dakika
Gelmeyeceğim. Neyse beklesinler ne olacak. Şöyle takalım.
Neresi lan burası? Çamaşır odası galiba. Altıma sıçmasam iyidir. Üst kattan hala sesler geliyor. Karanlıktan da çok korkuyorum ben zaten.
Şaka gibi. Gerçekten dolabın içine saklandım. Ne yapacağım ben? Allah'ım tek bir bölümümüz bile olaysız geçmiyor. Tamam bunu anladım ama bari yılbaşında olay çıkmasaydı. Ne oluyor? Ay, sus sen. Alo.
Berra.
Ya beni niye arıyorsun?
Kurtar beni.
Berkcan kafayı mı yedin ya? Nasıl seni kurtarayım ben daha kendimi kurtaramamışım. Kapat şunu ya. Polisi arayacağım. Aa, çekmiyor mu?
Daha demin Berkcan'ı ararken nasıl çekiyordu?
Senaryo geri.
İzleyenler bir taktik verin ne yapacağım? Bir fikrim var. Bu yastık sonuçta bana boşa alınmadı. Zaten beni burada hayatta bulamaz. En iyi yaptığım şeyi yapacağım. Derin bir uykuya dalacağım ve sonra her şey geçecek.
Balkonu açmam lazım.
Balkon mu? Bu iyi bir fikir mi?
Balkonun aşağı iniş var. Oldu. Sesler ne ya böyle?
Tam Berra'yı buldum.
Berra'yı bırakamayız.
Ş- Katil Noel Baba!
Yaklaşma bana!
Buraya bak! Birini arıyorsan o benim.
Geliyor, geliyor hadi.
Balkona çık Mine. Birini arıyorsun demek. Buradayım.
Ne bağırıyorsunuz acaba?
Ne bağırıyorsunuz? Ay maskeli sesin de çıkmıyor. Ay Noel Baba. Sudenaz?
Gel buraya.
Sanırım ondan korktu.
Şaka mı?
Hediye ver bana hadi.
Yaklaşma lan! Hoş lan hoş!
Valla attı adam aşağı.
İşte şimdi galiba sıçtık. Çabuk aşağı gelin bakmamız lazım.
Melih. Ay hayır hayır. Yeni yılda katil olamaz.
Hadi geçin geçin oğlum. Sayın seyirciler bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Noel Baba kılığındaki katil sonunda yakalandı. Artık huzurla uyuyabilirsiniz.
Noel Baba yakalandıysa o zaman dışarıdaki kim? Evet bizim attığımız kimdi?
Bizim değil Sudenaz'ın. Buradaki tek suçlu o.
İşte burada.
Bartu?
Bartu? Evet benim ve kemiklerimi hissetmiyorum.
Ve ben. O kadar sıkıcı bir parti veriyordunuz ki bu işe bir el atalım dedik. Haberlerde de katil Noel Baba'yı duyunca bunu fırsata çevirmeye karar verdik. Ama maalesef sonucu pek iyi olmadı. En azından Bartu için.
Bir dakika bir dakika ölmemiş. Sen ölmedin mi yani ben katil değilim.
Sanırım biraz sargı bezi gerekecek.
Durun durun yeni yıla son bir dakika. Hemen içeri girmeliyiz gelin.
Hadi hadi ondan geriye sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bu videoyu severek izleyen herkes şunu unutmasın ki siz de gerçekten inanılmaz çok seviliyorsunuz.
Ayrıca sevdiklerinizle nice güzel yıllar geçirmeniz dileğiyle.
Ve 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 2024'te efsane içeriklerle karşınızda olacağımızdan hiç şüpheniz olmasın.
Benim de her zamanki gibi uyuyacağımı unutmayın.
O zaman bu videoya en az 300 bin like atıyoruz ve Gen Z'nin 3. sezon 1. bölümünü başlatmış oluyoruz. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Yani unutmazsınız da işte ben yine de hatırlatayım diyorum. Ve son olarak mutlu yıllar!
Anneciğim yani panik etmeseydin iyiydi de işte.
Damat yaptın mı damat?
Bunun fiş takılı değil ya.
Aa öyle miymiş? Çok unutkanım ben biliyorsunuz.